Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir model paylaşacağım. Modelimizin çimenlerini buradaki yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimin renk numarasını hemen söyleyeyim size. Leylak marka yedi yüz yirmi dokuz numara bir yeşil ip kullandım. Üstünün çiçekleri için de buradaki pembe tonlarında ipimi kullanacağım. yüz on bir numara altın başak. Arasındaki trabzanları içinde buradaki ipimi kullanacağım. Bunun renk numarası da dokuz yüz beş numara altın başak. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizin çimenleri herkesin rahatlıkla yapabileceği, her zaman da kullandığım çimenlerden bir tanesi. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İlk tığlamamın altından girdim. İpimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğim normal boy. Yani bir, bir buçuk tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada bir yuva oluşturdum. Buradan aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum şimdi. iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. beşinci sık iğnemizi trabzanımıza aynı olan kutumuzun içinden batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum örümceğimden önce. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanımın altından dolandım. Şu şekilde yuvamı oluşturdum. Buradan aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. dört tane sık iğne yapıyorum. beşinci sık iğnemi yine trabzanımla aynı olan kutumun altından battım. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım.
beş zincirimi çektim. Trabzanımın altını dolandım. Aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, şu şekilde dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemizi trabzanım, e, trabzanımla aynı olan kutumun altından battım. Son bir tane daha yapayım. Şu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane orta boy bir örümcek yaptım. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincirimi çektim. Trabzanımın altına dolandım. Şimdi sık iğne yaparak iniyorum. Buraya dört tane sık iğne sığdırıyorum. Beşinci sık iğnemizi aynı tığlamamın altından girdim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben. Bu şekilde çimenlerim devam ediyor. Bu çimen çok zevkli bir çimen. Kolay da ilerleyen bir çimen. Şimdi ben bu kısmı tamamlıyorum. Ve üst, üstünün çiçeklerine geçeceğim hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, çimenimizi şu şekilde tamamladım. Buraya da bir tane sizler için örnek yaptım. Şimdi sizlerle birlikte de bir tane daha yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada bir tane çimen boş bırakıyorum. Diğer çimene, yanındaki çimene batıyorum. Çok sık olsun istemiyorum çünkü. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Baş almadan battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine baş almadan aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya baş almadan girdim. Burada dört tane taç yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya giriyorum. Şu şekilde. Burada da bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yaptığım yuvadan girdim. dört tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim. dört zincirimi çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim. Yine dört tane taç yaprak oluşturuyorum buraya da. Şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum ve modelimizi buradan kesiyorum.
Şimdi burada beyaz ipimizle yaptığımız yeri yapacağız. Şu fazlalık ipi de keseyim. Elime dolanmasın. Hemen yakayım. Şimdi beyaz ipimizle devam edelim. Kırık beyaz diyelim ipimiz. Çok e, kar beyaz değil. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada şu altı zincirlik yuvaya girerek buraya ipimi sabitliyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Burada üç tane trabzan oldum, yaptım minik minik. iki tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Şu şekilde biraz da yerleştiriyorum. Şimdi iki tane daha zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki diye çıktım. Bir kez baş aldım. iki iki şeklinde çıkarak buraya da üç tane minik trabzan yapıyorum. iki tane zincirimi çektim. Baş almadan battım. Sabitledim. Yine iki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım, battım. iki iki diye çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki diye çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki diyerekten çıktım. iki tane de zincirimi çektim. Baş almadan girdim. Şu şekilde. Burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şöyle elimle düzelteyim modelimi. Hemen iplerimi de kesip yakayım. Şu şekilde çıtı pıtı narin bir model oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde çok tatlı. Ee, bir tane de yine çimen, çimen bırakıp sonrasında tekrar burayı tamamlayacağım. Hemen onu da ben tamamlayayım.
Şu şekilde modelimizin son hali böyle arkadaşlar. Çok tatlı, çıtı pıtı narin bir model oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfamda paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz sol altta beğen butonuna da basarak videomu beğenebilir, yorumlarınızla beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.